İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Steam'de yeni çıkan Subterrain isimli oyunun ilk incelemesini yapacağız. Aslında daha öncesinde erken erişimdeydi fakat şimdi tam sürüm olarak kullanıma sunuldu. Bu oyun bir bilim kurgu survival oyunu arkadaşlar. Mars'ta insanoğlu bir koloni kuruyor. Biz de Mars'a giden insanlardan biriyiz. Fakat orada işlediğimiz suç nedeniyle hapse düşüyoruz Mars'ta. Hapisteyken garip olaylar yaşanmaya başlıyor. Sesler duyuyoruz dışarıdan. İşte bize yemek getirmiyorlar. Dışarıdan sesler falan. Günler geçiyor. Ne olup bittiğinden haberimiz yok. Şimdi ne olup bittiğini öğrenmemiz lazım. Çünkü yemeğimizi getirmiyorlar, içecek getirmiyorlar. Açız, susuzuz, hayatta kalmamız lazım. Zor bir oyun olduğunu okudum. Biraz oynama fırsatı buldum. Enteresan bir oyun. Gördüğünüz gibi kamera açısı yukarıdan bakmalı. Buna nasıl denir bilmiyorum ama isometrik değil tam olarak. Yukarıdan bakıyoruz karakterimize. Kuş bakışı bakışıyla bakıyoruz. Şurada görüyorsunuz yorgunluk durumu var, susuzluk var, açlık var. Bunun yanı sıra dışarıda bizi bekleyen neler var onu hep birlikte göreceğiz. Bu kargaşaya ne sebebiyet vermiş? Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bazı eşyaları oyun bize burada öğretiyor. Bazı eşyaları sağ tıka tıklayarak böyle çekebiliyoruz diyor. Mesela şu arkadaşı da çekelim çünkü neden? Şunun altından bir şey çıkacak. E tuşuyla e, bu eşya yerlerini açıp içinde bir şey var mı kontrol edebiliyoruz. Kapımız kilitli. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. F tuşuyla ışığımızı yakabiliyoruz. Oynadığım için daha önceden biraz biliyorum. Çok ilerlemedim oyunda ben de. Bir, bir kısım ilerledim. Keyifli bir oyun. Zor bir oyun olduğu yorumları, enteresan yorumlar var. Mesela e, oyunda kullandığımız silahlar fazla ısındığı zaman karakterimizin eli yanabildiği için tam kullanamıyormuş gibi yorumlar var. Bakalım. Kamera açısını bu arada şöyle uzaktan ve yakından olarak ayarlayabiliyorsunuz. Biz böyle yakından oynayalım. Çikolata bulduk buradan. Ee, musluk suyu içersek eğer zehirlenme ihtimalimiz var. Ee, şimdilik risk almayalım arkadaşlar. Susuzluk durumumuz kötü ama oyunda ilk başlarda su bulmamız olası diye tahmin ediyorum. Şurada yerde bir şey var. Tamam. Neymiş bu? Ha, su bulmuşuz zaten direkt. Su dedik, su bulduk. Şu hücreye de bir girelim. Hiçbir yeri kaçırmayalım. Olabildiğince çok malzeme toplamaya bakalım. Bir çikolata daha bulduk. Yataklarda uyuyarak e, herhalde yorgunluk durumumuzu giderebiliyoruz. Ama şimdilik bizim yemek, su ihtiyaçlarımızı gidermemiz ve buradan bir çıkış yolu bulmamız lazım. Şurada günlüğümüz var. İşte ne kadar zamandır uyuyorum falan diyor. Oyunda kendi e, karakterin o çıkan konuşmalarını gösteriyor. Şurada da Mars'ın haritası var. Bunların her birine mi gideceğiz bilmiyorum. Infection level falan diyor. Ee, oksijen level falan. Herhalde buradan dışarı da çıkacağız ve e, şuradayız şu anda. Hapishanedeyiz. Buralara gideceğiz ve olay enteresan bir boyut kazanacak. Bir sürü e, ne derler faktör de işin içine etki edecek. Sıcaklık işte, oksijen durumu falan fişmekan.
Ee, Marslı filmini izlediyseniz de oradaki esprileri biliyorsunuzdur. Mars'la ilgili olan yaşam koşullarını biliyorsunuzdur. Ee, şu anda alamıyoruz bu eşyayı. Bir çikolata barımız ama onu yememiz saçma oldu. Suyu içelim ya. Bir tane enerji içeceği var. Onu da alalım. Ne işe yarıyormuş? Ha, yüzde altmış enerji veriyormuş. Niye alamıyoruz? Hah, tamam aldık. Tamam, güzel şu anda. Şu şey nereye gidiyor? Hücre nereye gidiyor? Aynı yere mi gidiyor? Bu hücreye gelmiştik herhalde. Evet, geldik. Şu hücredeyiz şimdi. Şöyle bir ilerleyelim. Burada bir şeyler yaşandı. Ne yaşandığını da çözmeye çalışıyoruz. Ee, ne yaşandığını ben de bilmiyorum. Birileri geldi ama bunlar nedir? Göreceğiz hep birlikte. Burada bir şey var. Niye bununla i-, şey yapamıyoruz? Etkileşime geçemiyoruz. Burada bir şey var ama. Hah, çanta var. Çantayı aldık, tamam. Şimdi daha fazla eşya alabileceğiz. Şu arkadaşa giremiyoruz. Kapı kilitli. Bayağı üç tane falan hücre var kapısı kilitli olan. Şu açıklara bir girelim. Musluk suyuna şu an ihtiyacımız yok. Tamam. Şey de bulduk. Bu da yüzde yetmişini şey yapıyormuş. İki tane var hem de. Tamam. Musluk suyunu da aldık. Yukarı gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. E, o hücrelere nasıl gireceğiz? Biz bu hücreye girmiş miydik? Bu hücreye de girmemişiz. Burada bir ceset var yine. Kim geldiyse burada çok vahşi şeyler yapmış. Güzel. Enerji içecekleri bulduk bayağı. Ama yemek bulamadık. O sıkıntı. Burası nereye gidiyor? Bir de bu ne derler ona? Vantilatör sistemi mi? Ee, soğutma sistemi ne dersiniz? Hava sistemindeki kapılar her yere gitmiyor. O sıkıntı olmuş biraz. Ee, karakterimizi A S D ile kontrol ediyoruz. Yani bildiğimiz yön tuşlarıyla. Mouse'la da yön verebiliyoruz. Buraya girmişiz daha önce. Şu odalara giremedik ama. Bu odalara nasıl gireceğiz? Şu hücrelerden bir giriş var mıydı bu odalara arkadaşlar? Yok, buradan sağ tarafa bir gidiş var. Yorulduk. Ee, Shift tuşuyla hızlı koşabiliyoruz. Space ile de dash yapabiliyoruz. Şuraya gidelim. Heh, tamam. Şu girmediğimiz hücrelerden birisi bu. Cesedin üzerinde böyle artık lavralar mı dersiniz, kurtlar mı, bir şeyler var. Buraya girmiş miyiz? Yo. Sadece şeyi boş. Q tuşuyla da etrafı scan edip objeleri tarayabiliyoruz. Şuraya gidelim. Buraya da girmemişiz ya da girmiş de olabiliriz. Bilemiyorum. Kapı kilitli ama. Hah, girmemişiz. Vita D neymiş? yüzde elli su ihtiyacını karşılıyormuş. Güzel. Bayağı su problemimiz olmayacak gibi. Yerde de bir Vita D daha bulduk. Her neyse bu Vita D.
Aa, burası iyi. Tam merkezi bir yerde gibiyiz. Her yere gidebiliyoruz sanki. Bura nereye gidiyor? Harika. Buraya da gelmedik muhtemelen. Ha, en baştaki hücreye gelmişiz. Çok güzel. Ama bir şey çıkmadı buradan. Yok. Hiç su içmeye, o riske girmeye gerek yok. Tamam. Şuraya gidelim bir. Bura nereye çıkacak? Bura geldiğimiz yer. Tamamdır. Şuraya gidelim. Buraya da geldik. Tamam. Şu hücreler, kapalı hücreler. Bunların herhalde büyük bir kısmına girdik. İlerleyebiliriz herhalde. Yemek bulamadık. Şu anda su durumumuz fena değil. Yemek durumumuz sıkıntılı biraz. Yorgunluk durumumuz da fena değil. Şuraya girmişiz. Şimdi şu kapıları açamıyoruz. Aa, anahtar gerekiyor. Pardon, daha doğrusu key card gerekiyor. Kart gerekiyor açmak için. Tamam, onları da herhalde bulacağız birazdan ilerledikçe. Oyun bu arada şey değil arkadaşlar. E, random olarak, yani bu aldığımız eşyalar yeni oyun açtığınızda aynı yerde aynı eşyaları bulmanızın garantisi yok. Değişiyor random olarak. Şu neymiş? Ee, bozulmuş yemek parçası mı? Öyle bir şey dedi. Şunlarla etkileşime geçebiliyoruz. Bu neymiş? Response plan. Kaçış planı gibi bir şey. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Kayboldu. Ne yaptık onu? Şu yukarıya mı gitti acaba? Yo, journal'a da gitmedi. Şunlar ne? Mars haritası var. Onu zaten demin açabiliyorduk. Tamam. Şuradan oyunu da pauselayabiliyoruz. Bu arada oyunun süresi şeyi de var. Saat de geçiyor. Ha, bakın ben sıcaklıkla oksijen durumuna daha önce dikkat etmemiştim. Yukarıda onlar da var. Gün sıfırdayız. Oyun güzel arkadaşlar. Eğer survival oyunları seviyorsanız. Aa, burada şey bulduk. Ee, Class B bulduk. Kart bulduk. Bir tane de job bulduk. Job'u ha, hemen buraya aldı. Güzel. Şeyi seviyorsanız arkadaşlar, eğer survival oyunları seviyorsanız bu oyun enteresan bir survival oyun. Tamam, mantıklı. Şu, şurayı açmadan önce acaba şuradaki kapıları açabiliyor muyum? Onu denemek istiyorum. Class G gerekiyormuş. Bizdeki Class B'ydi galiba. Bunlar C klası. Tamam, C seviyesi. Şurayı açacağız herhalde. Evet. Class B kart. Tamam. Şimdi lobi gibi bir yerdeyiz. Yine yerde cesetler var. Şöyle hızlıca bir burayı tarayalım. Hatta şöyle bir açık şey yapalım. Ekranı uzaklaştıralım. Gözden kaçan bir nokta olmasın. Şurada kilitli bir kapımız var. C klası. Şu C kartı üç tane oldu şu an C kartına ihtiyaç duyduğumuz yer.
Bunlar herhalde şey. Tamam. Oturma yerleri. Hiçbir şey yapamıyoruz. Dinlenebiliyoruz orada. Şimdi bir, iki, üç kapı var. Tamam. Önce en soldakinden bir başlayalım. Burada yine su var. Spor aletleri var. Burada bir şeyde düşme oluyor. Acaba onu düşürebiliyor muyuz? Şunu bir kapatsak. Tamam. Burada bir şey yok gibi şu anda. Bu, bu sefer de yine düşme oldu. Özür diliyorum. Görüntülerde bir, grafiklerde bir sıkıntı oldu. Tamamdır. Şimdi ilk odadan bir şey çıkmadı. Ortadaki odaya bir girelim. Değişik bir ses geldi. Herhalde işgal eden veya istila edenler bu bizim koloniyi uzaylılar tarzı bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Şuradan. Ha, burası aynı yerin parçaları. Kilitli kapı var. A klası. Şu an C klası ve A klası kartlara ihtiyacımız var. Şu üçüncü kapı buraya mı açılıyor? Yok, bu aynı yere açılıyorlar. Tamam. Bir de üçüncü kapı var. Şimdi şu odadan muhtemelen bir şeyler bulacağız. Bakalım neler çıkacak oradan. Aha, bir yaratık var. Bu ne? Git. Git git git. Bir şey düşürdü yaratık. <laughs> Tırnak ve bir tane örnek. Ne işe yarayacak bunlar? Dead Mutant dediğine göre e, ölü yaratıklar var oyunda. Yani demek ki bunlar yaratıklar. Bu şey yapanlar. E, koloniye saldıranlar. Buradan bir şey çıkmadı. Hah, Class A kartı bulduk buradan bir tane. Güzel. Burada ne var? Burada bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Şurada da çanta gibi bir şey var. Oo, burada silah bulduk. Silahı alalım. Bu neymiş? Parçası. Ha, şu silah modifiye de edebiliyoruz. Enteresan. Güzel. Crafting öğeleri de var hafiften. Silahı bir kullanalım. Power pack'e ihtiyacımız var. Ha, şeyli mermili değil. Power pack'imiz de var. Tamam. Ateşliyoruz. Ama çok seri değil. Bir de doluyor. O dolduktan sonra herhalde bir de soğuması gerekecek. Ha, yine soğuyor ateş etmediğimizde. Güzel. Tamamdır. Buralarda bir şey var mı? Buralarda da bir şey yok. Tamam. Şu A mıydı? A'ydı. Tamam. Şuraya gelmeden bir üçüncü kapıya da bakalım. Bir daha geri dönmemiz gerekmesin arkadaşlar.
Şöyle uzun bir yol. Biraz şey sıkıntı olmuş. Görüntüler arka arkaya koşuyoruz bazen giderken. Yerde yine bir Purified Water bulduk. Ama hala hiç yemek bulamadık. O enteresan. Yani susuzluk problemi çekmeyeceğiz ama açlık bir problem olacak. Bir tane sadece şeyimiz var. Çiğ etimiz var. Tamamdır. Güzel. Şeyi do- dolu değilken de daha hızlı ateşliyor. Ama aşağıda da galiba e, silahın güç durumu var. Yani şey durumu var. Silah da e, bitebiliyor. S- e, ne derler? Herhalde kullanılmaz hale geliyor bittikten sonra. Buradan çekip gitme zamanı geldi diyor. Ha, burası yukarı kata çıkıyormuş. Şurada yapacak bir şey var mı? Yok, tamam. Yukarı kata çıkalım o zaman. Evet, yukarı kattayız. Şöyle bir tab yapalım. Şurada bir kapı var. Tamam, şey geldi. Günlüğümüz geldi. Şuradan bir başlayalım arkadaşlar yukarı katta. Vallahi oldukça geniş bir haritası var galiba. Nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir ana yere gelmedik şu an kadar. Ara yerlerdeyiz. Her yere bir gidiş var. Şuraya bir gidelim. Power Pack. Diyor ki Power Pack'ler enerji, tamam. Enerji şeyleri, source'ları oyunda. Silahlar için, silah, ışık ve bazı eşyalar için gerekiyor. Ha, Power Pack'leri şey yapabiliyormuşuz. Hem ne derler? Şarj edebiliyormuşuz. Ha, şurada görüyorsunuz şu kısımda Power Pack'i şarj edebiliyoruz. Ha, onun da o zaman süresi var. Silahı sınırsız kullanamıyoruz. Tamam, şarj ettik. Hem de öğrenerek, yeni şeyler öğrenerek ee, upgrade edebiliyormuşuz. Buradan da bayağı bir şey bulduk. Oksijen filtreleri falan. Bunları da alalım. Standart flashlight. Aa, silah için şeyi bulduk herhalde. Bunu buraya nasıl takacağız mesela silaha? Şöyle mi takıyoruz? Yo. Nasıl takacağız peki? Bir dakika. Silahı şuradan bir alsak. Çünkü silah elimizde değildi. Şuna basalım bir. Bu ne ki? Şöyle uninstall desek. Şunlar ne ki? Şuna ihtiyacımız var mı? Buna ihtiyacımız var herhalde. Şuna ihtiyacımız var mı? Onu çıkaramıyoruz. Şunu bir alalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama şunu takmak istiyorum. Ha, takamıyoruz bunu.
Neyse biz şimdi bu silahımız kalsın. Onu çok ne derler <laughs> kurcalamayalım. Oksijenle alakalı bir şeyler bulduk. Muhtemelen e, dışarı çıkacağımız zaman kıyafete ihtiyacımız olacak. Çünkü oksijen seviyesi dünyadaki gibi değil, basınç seviyesi ve de o onu dengeleyebilmek için, orada hayatta kalabilmek için dışarıda onlara ihtiyacımız olacaktır diye tahmin ediyorum. Oyunun o bilim kurgu kısmı da survival'dan öte enteresan, güzel bir kısım. Şuraya bir girelim. Şurada bir şey var mı? Yok. Burası neymiş? Shield. Shield'ı aktive etmemiz power pack gerekiyormuş. Ha, Shield'ı e, ne derler? Shield'ı kullanarak atak blok edebiliyormuşuz. Tamam da Shield'ı nasıl açıyoruz? Ha, sağ tıkla da Shield'ı açıyoruz ama power pack'imizden gidiyor. Şu kadar büyük yerde nasıl bir şey olmaz ya? Sende de mi bir şey yok? Ha, demin açılmıştın. Sende de bir şey yok. Sende var mı bir şey? Sen de açılmadın. Yok, uyuma zamanı değil. Yorulmuşuz gerçi biraz. Dinlenelim. Şuradaki yorgunluk seviyemiz var. Bu neymiş? Ha, tuvalet ihtiyacımız da var. Çok enteresan. Çok enteresan arkadaşlar. Ee, tuvaletimizi yapmamız gerekiyormuş. Azıcık da olsa buna ihtiyacımız varmış. Baya enteresan. Yani herhalde tuvalet ihtiyacının olduğu oyun çok fazla değildir sayısı. Şu an kafam karıştı yalnız. Biz neredeyiz? Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Kafam karıştı ama buralara gelmedik herhalde. Bu ne? Oo, buradan bayağı şey var. Bunlar da ne işe yarıyorsa hiç alıyoruz ama. Crafting mi edeceğiz bunları? Evet, yerinden oynatabildiğimiz eşyaları oynatmakta fayda var genelde. Çünkü altlarından bir şey çıkabiliyor. Bundan da bir şey çıkmadı. Şu arkadaştan bir şey çıkar herhalde. Ama hep böyle şeyler. Ne derler? İşe yaramayacak. Atılmış çöpler. Çöp çünkü burası. Tamam, bu kapıya baktık. Şuradan mı gelmiştik? Biz buradan gelmiştik. Şuraya doğru gidelim. Harita da bayağı geniş. Nereye gideceğini şaşırıyor insan. Crowbar var. Aa, güzel. Yeni silahlar, tişört falan var. Hepsini alalım da yerimiz kalmayacak. Bunları ne yapacağız biz? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam. Şuradaki çöpe bakalım bir.
Boş şişe var. Herhalde boş şişelere su doldurabiliyoruz şeyden. Ki- kirli sudan. Onları da sonra purified edebiliyoruz. Şu iki tane crowbar'a ihtiyacımız yok ya. Hatta şu batonu da geri atalım. Hangisi daha güçlü vuruyor? Damage yirmi kırk beş diyor. yirmi otuz diyor. Researchable tech. Araştırılabilir diyor. Bunlardan bir şey öğreneceğiz ama crowbar'lara ihtiyacımız yok ya. Zaten diğeri daha güçlü. Job. Görüyorsunuz oldukça geniş ve oldukça kapsamlı bir oyun arkadaşlar. Yorumlarınızda bekliyorum oyunla ilgili. Earphone. Yani şey, kulaklığın ne ihtiyacımız olabilir ki böyle bir yerde bilmiyorum. Floor değil, şuraya bak. Buradan da bir şey çıkmadı. Burada da bir şey yok. Tuvalete gidelim bakalım bulabilirsek. Bir de şu şişelere su doldurmaya çalışacağım. Burada bayağı çok nesne var ama çoğu da gereksiz nesneler. Bunları craft edebiliyorsak iyi, çünkü şu anda boşuna yük kaplıyor. El aynası. Ne işe yarayacak bunlar ya? Burası tuvalet gibi bir yer mi? Yok, buz, e, şey. Burası mutfak gibi bir yer. Burada yemek bulabiliriz. Kırık tabak. Bunları niye alıyorum? <laughs> Ne işimize yarayacak? Gerçekten bilmiyorum ama herhalde koyduklarına göre bir işimize yarama olasılığı vardır oyunda. Alamıyoruz galiba. Niye alamıyoruz? E şu şekilde aldık. Onu istemiyorum, crowbar'ı. Aa, yemek niye yok? Da artık yemekleri yeseydik bari. Zehirlenmezdik herhalde. Şampuan ve diş macunu. Çok enteresan nesneler var. Günlük diş macunu falan, bunları gerçekten nerede kullanacağız? Şuradan bir bakalım. Toothpaste. Geri bıraktık da. <laughs> Yiyebilseydim daha yararlı olurdu diyor. İyi dursun bakalım, bir zararı yok durmasında. Hiç yemek çıkmadı ya. Diş macunu falan bulduk, yemek bulamadık. Bunlar ne? Bunlar hiçbir şey değil galiba. Bira bulduk ya. Hep içecek. Bir şeyleri de içelim ya. Çok susadık. Yani susuz, susuzluğumuzu giderelim bari. Aa, yemeğimiz doğru, çikolatamız vardı. Ben onları unuttum. Oyunun başında aldığımız için. Aa, suyu iki kez içtim yanlışlıkla. Çikolata yiyecektim. Neyse. Aa, çok tuvaletimiz geldi. Çok ciddi tuvalet ihtiyacımız varmış. Demin de bolca tuvalet vardı. Şimdi de tuvalet bulamayız kesin. Yine içecek bulduk. Güzel. Tamam, burada da yapacak bir şey yok. Burası ne?
<laughs> Pike falan buluyoruz. Bunlara gerçekten ihtiyacımız yok. Çantayı aldık yine ama kapasitesini mi arttırıyor? İki çanta içinde çantamız gibi bir şey oldu. Yastık. Uyuma. Tamam, bunu zaten demin şey yaptık. Uyuma kısmı, şu an uyumak istemiyorum. Yorgunluğum var ama tuvalet ihtiyacı daha önemli. Yine bira bulduk. Ya buralara niye tuvalet koymadınız? Allah'ım, her yerde ceset var. Güzel, spagetti bulduk. Neyse, en, en azından uzun zaman sonra işe yarayan bir nesne. Buraya bakmış mıydık? Bakmıştık. Buralarda bir şey yok. Bir numarası yok buraların. Acaba burası geldiğimiz yer mi? Çok ilerledik çünkü. Hala tuvalet yok bu arada. Ha, toplantı odaları galiba. Yok, ziyaretçilerin... Ha, şurası görüyorsunuz. Ziyaretçilerin görüşme odaları. Kimse beni ziyaret etmedi diyor. Orada da bir yakında hemen. Ya tamam, ziyaretçilerin odaları anladık da bize şey lazım. Tuvalet lazım. Demin tuvaletten bol bir şey yoktu. Buraya bir daha gelsem bulamam muhtemelen. Hiçbir şey yok doğal olarak burada. Burada kırmızı seviyeye çıktı tuvalet ihtiyacımız. Yani tamam, oyun şey olması güzel bir şey. Tuvalet ihtiyacının olması gerçekçi bir şey de. Yere yapsın, onu niye yapamıyoruz? B class kart gerekiyormuş. Onu yapamıyoruz. Tuvalet bulmam lazım şu an. Artık her yere girmekten ziyade. Burası ne istiyor? Burası da daha farklı bir şey istiyor. O hocam yok mu buralarda ya? Şeylerin falan kart. Ee, burada bu arada niye buralara giremiyoruz? Geçiş yok. Tamam, buraya giremiyoruz. Çok ciddi anlamda tuvalet ihtiyacı varmış şu anda. Ya buraları araştıracağım da şu an tuvaleti bulmam lazım. Haritada oldukça karışık. Ya nasıl iş ya? Assemble weapon. Ha, upgrade edebiliyormuşuz. Farklı şeylerle. Tamam. Bunu gösteriyor. Ya şu anda buraları hiç bakabilecek şeyim yok. Tuvaleti bulmam lazım. <laughs> Şaka gibi. Survival oyununun bu kadar gerçekçi olması enteresan. Güzel bir şey ama bu kadar gerçekçilik. Lan hücrelerden başka tuvalet yok mu bu şeyde ya, hapishanede? Ne biçim hapishane burası? Gerçekten galiba şeyler dışında tuvalet yok buralarda. Gidelim şu hücrelere geri gidelim bari. Oraya da nasıl gideceğiz bilmiyorum. Bayağı yol geldik çünkü.
Ama henüz hiç kimseyle karşılaşmamış olmamız da enteresan. Oo, nefes nefese kaldık. Nefes nefese kaldığımızda çıkar şey sesleri güzel olmuş. Gerçekçi olmuş oldukça. Buralar çöplerin orası. Buraya nereden geldik acaba? Koşamıyoruz. O arkadaşlar oyunu bayağı beğendim. Yani survival mantığında uyan şeylere sahip oyun. İşte tuvaletimizin gelmesi, şu nefes nefese kalışlar falan. Ama kayboldum galiba şu anda. Şurada haritamız var mı? Mars haritamız var. Şuranın kendi haritası yok. Burası yok, buradan değil. Buradan çıkış yok. Şurada niye tuvalet yok ya? Geri dönüş yapmamız lazım bir şekilde. Şu an Extreme Need of Peace'teyiz yani. Tuvalet ihtiyacımız var. Hah hah, lavabo, hadi hadi tuvalet neredesin? Demin bir sürü tuvalet bulmuşum. Hah, çok şükür tuvaleti bulduk. <laughs> Güzel olmuş arkadaşlar bu. Bir tane daha yap. Yapmıyor. Güzel olmuş. Neyse tuvaleti bulduk en azından. Orada da sansürleyerek verdiler. Güzel. Tuvaletlerin aksesuar olarak kullanılmadığı ender oyunlardan birisi herhalde. Demin de buradan geçtik. Nasıl görmediysek. Şimdi de uyku ihtiyacımız geldi. Ya ne kadar şey bir adamsın ya. Tamam haklısın. Şu senin yaşadıklarını bizler yaşasak kim bilir ne durumda olurduk da yani sürekli bir ihtiyacın geliyor. Neyse ki acıkmamız şeyimiz falan şu an o kadar sıkıntı yaratmadı. Susamamız daha kolay ihtiyaçlarla karşılaştık. Burası şeydi. Burası tuvaletler. Herhalde burada yapacak bir şey kalmadı. Geri dönüp geri dönebilirsek aşağı kata, yukarı kattaki o diğer odalara girmemiz gerekiyor ama acaba nereden de o? Şuradan geçiş yok. Buraya nereden geldik biz? Şu sağ tarafa gitmemiz gerekiyor da oraya nasıl gideceğiz? Yok burası değil. Burası da değil. Burası çıkmaz sokak. Küçük bir map'i olsaymış çok güzel olacakmış. Acaba bu kapı falan mı kapandı arkamızdan? Yok tamam, buraya geldiğimizi biliyorum. Bur- ha şuradan gelmişiz. Tamamdır.
Aslında aşağıda o tuvalet ararken bakmadığımız yerler de vardı. Oralara da bakabilirdik. Buraya da girmişiz. Şu aşağıya doğru gitmemişiz herhalde. Tamam, oraya da gidelim. Aha. Bu kim? Bu kim? Bunu niye öldüremiyoruz? Demin bir vuruşta öldürmüştük. Şu an daha çok açlık, susuzluk gibi şartlarla mücadele ediyoruz. O henüz düşmanların öyle bir e, ciddili zararını görmedik arkadaşlar. Burada hiçbir şey yokmuş ya. Buraya geldik ama. Evet, burada ciddili bir şey yokmuş. Sadece şey odalar var burada. Diğer tarafı, demin geldiğimiz odaların diğer tarafları var. O ziyaretçi odalarının. Tamam, çok yorgunsun. Üzgünüm. Ama biraz daha ayakta kalman lazım. Orada oyundaki süre de gerçek zamanla eşdeğer işliyor gibi, yok değil. dokuz yirmi bir. Ben acaba dedim bir anda oyundaki gibi mi? Evet. Bura aşağı kata iniyor. Demin geldiğimiz yere geri geldik. Aşağı katta yapacak bir şeyimiz yok. Yukarı kattan devam etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Yani bu bir ilk incelemeydi. Oyunu sizlere tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Oyunla ilgili, bölümle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.